Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ne yapıyoruz bugün? Bugün evet. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Durun söyleyeceğim. Şu soğana konsantre oldum da. Bugün ne o? Fasulye yaprağı sarması arkadaşlar. Bugün onu yapacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Önce bir soğanımızı doğrayalım. Olmazsa olmazımız soğan. Soğanımızı bir doğrayalım arkadaşlar. Üstünüze iyilik, sağlık. Rahatsızım ama kendimi biraz iyi hissediyorum. Hemen gözüm açıldı ya biraz. Hemen yemek düşünüyorum. Ev halkını düşünüyor işte ama biz kadınların derdi işte. Ya yapacak bir şey yok ama soğan da matçalı çıktı. Bakın hele. Ah. Amanın, bakın. Gördünüz mü ya? İşte hastalıklı insanlar gibi işte o da. Ne öreceğiniz? Arı, gözüm yandı. Ha. Güzelce bir kıymalıca iç yapacağım arkadaşlar. Hafif burgul, hafif bulgur, hafif aman yarı yarıya hafif demişim işte ya. Yarı üstten yazı çıktı da yazı okuyordum da. Bunları güzelce bir sirkeli suda ıslayacağız. Bakın arkadaşlar, bunu güzelce bir kaba su dolduruyorsunuz. Daha sonra şöyle sirke. Sirke, biraz da tuz üstüne arkadaşlar. Tuzu da böyle güzelce biraz beklesin bu. Ondan sonra da bunu süzdükten sonra da sıcak suya batıracağınız arkadaşlar. Heh. Tamam mı? Heh. Biraz bu beklesin. Ondan sonra da üstüne sıcak su. İçine hazırlayalım biz, gelin. Evet arkadaşlar, soğanımı attım. İçine kıymamı attım. Yarı bulgur attım. Yarı pirinç attım az. Az pul biber attım. Az da toz biber atayım. Daha yeni attıydım da şey gözükmüş. Marka gözükmüş salçanın da. Geri çıkarttım. Hah, biraz da yağ döküyorum. Tuz attık mıydı daha yeni? Atmadık herhalde. Biraz da tuz atalım. Marka gözüktü deyin. İçine katakana karıştırdıydım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi böyle ne güzel atakana hepsini gösterdiydim içine. Bak, yarı pirinç attım az, az bulgur attım. Soğan doğradım bir tane.
Ondan sonra baharatları attım arkadaşlar. Heh. İstiyorsanız arzu isteğe göre içine kendiniz istediğiniz baharatları atabilirsiniz. İçine ben bunun azıcık da, yok böyle iyi, başka bir şey yapmayacağım ya ben. Ağız tadını değiştirmeyeceğim. Bizim herif istemiyor yoksa. Tadı değişik oldu muydu? Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Güzelce karıştırdık. Şimdi bunu saracağız. Ne? Bakın iç aynı lahana sarması içi gibi yaptım arkadaşlar. Kıyması fazla mı olmuş acaba? Azıcık da ama. Güzel görünüyor. Bakın güzel oldu ha. Fazla acı olmasın da. Güzel oldu. Bakın arkadaşlar, süzdüm bunu güzelce. Şimdi üstüne kaynattığımız kaynar suyu koyuyorum. Ha. Suya bir batırıp çıkartabilirsiniz de. Kaynar su da üstüne dökebilirsiniz, bekletebilirsiniz. Kaynattıydım ben, böyle biraz bekletmek istiyorum arkadaşlar. Ha. Üstüne biraz daha su kaynatayım, dökeyim. Evet arkadaşlar, tekrar biraz daha su kaynattım. Ha. Şöyle. Ha. Güzelce bunu kaynar suya biraz dursun bu arkadaşlar. Bakın. Of, çok sıcak. Dursun böyle. Ondan sonra biraz beklesin bu. Ondan sonra alıp saracağız. Ondan sonra, ondan sonra 11 işte. Ha. Ağzıma alışmış ondan sonra, ondan sonra hiç sevmiyorum bu huyumu da ha. Ondan sonra ne ya? Nereden alıştıysam bunu da yıllardır söylerim işte. Kendi kendime de kızarım. <laughs> Neyse haydi buhar buhar. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi şu fasulye yapraklarını bir saralım bakalım. Bakalım bakalım. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Normal üzüm yaprağı sarar gibi. Bakın. Heh. Ben bunu birkaç sene önce bir daha sardıydım. Güzeldi, fena değildi ama alışmamışız ya. Genelde hep üzüm yaprağı, lahana onları sarıyoruz. Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu böyle dolduracağız. Biraz kolay oluyor ama lezzeti üzüm yaprağıyla lahanaya alıştığımız için bu bize biraz tuhaf geliyor. Ama ben yine bugün böyle biraz sarayım dedim. Bol kıymalı içini yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Heh. Kalan içiyle de lahana saracağım. Şimdi bunu böyle bir sarı vereyim, doldurayım. Size göstereceğim. Gördünüz mü? Çok kolay da sarılıyor yani. Ha.
Aman hepsi emek işte ya. Emek. Emeğini esirgemezsen her şey güzel olur, lezzetli olur. Evet, haydi sarayım da pişerken göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Bu fasulye yaprağı sarması. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Üstüne biraz tuz atalım. Hı? Ondan sonra üstüne biraz yağ gezdirelim. Hı? Daha sonra birazcık az pul biber atalım. Hı? Şöyle. Daha sonra suyumuzu koyalım. Hı. Üstüne suyumuzu koyup ocağın üstüne koyuyoruz bunu arkadaşlar, pişsin. Evet, şimdi bunu kaynamaya bırakıyor. İster düdüklüye koyun, ister tencerede kaynatın arkadaşlar. Nasıl yapacaksanız artık. Ben normal kaynatacağım tencerede. Düdüklüye koymuyorum. Ağzını kapatalım, pişsin. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu lahanamızı da şöyle bir parçalayalım biraz. Ondan sonra bunu da haşlayacağız. Haşladıktan sonra güzelce saracağız arkadaşlar. Bir suya batırıp çıkaracağız. Suya biraz tuz atıyoruz. Ondan sonra şu dış yapraklarını, kötü olanları alıyoruz. Şu iyi yapraklarını zaten suya koydunuz muydu bunlar böyle kendiliğinden kalkıyor arkadaşlar. Bunu böylece suya koyabilirsiniz ama ben şöyle ortadan keseceğim. Turşu yapacağım içini çünkü. Hı. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar, ha. Bakın içine ne kadar güzel. Şu iç göbeğini şöyle alalım. Dikkat edin elinizi kesmeyin Allah bilir. Suyumuz kaynadı da. Şu göbeklerini şöyle alalım. Sert olan kısmı. Şu dış yerini suya koysak daha iyi olur da. Haşlamak istemiyorum ben şeysini, göbeğini. Ben haşlamadan koyuyorum turşuyu. Turşu yapacağım değil. Şunu. Şunu turşuya koyacağım arkadaşlar. Şunu böylece suyun içine koyabiliriz. Kaynayan suya tuzu attık. Bunu da içine koyuyoruz arkadaşlar. Bir sağlı sollu batırıp çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın haşlandı arkadaşlar. Aldık sudan, sağlı sollu çevirdik. Oh, gördüğünüz gibi. Şimdi saracağız. Bakın arkadaşlar, sarmamı sardım. Bakın üstüne de bunları böyle koyuyorum. Bunlar kalan küçük küçük kırpıklar var ya, onlar. Biraz üstüne pul biber atıyorum. Ondan sonra zeytinyağı gezdireceğim. Tuz atacağım. Sonra bunları da böyle üstüne koyuyorum. Kapak varsa kapağınızı kapatırsınız. Böyle taştan kapak oluyor ya, o daha güzel oluyor. Gördünüz mü sarmam arkadaşlar? Üstüne istiyorsanız domatesli sos da yapabilirsiniz. Ben yapmıyorum domates sosu ama. Ocağın üstüne koyalım.
Biraz şöyle yağ gezdiriyor arkadaşlar. Ondan sonra biraz üstüne tuz atıyoruz. Biraz bu turşuluk lahana olduğu için iri oldu arkadaşlar. İri iri sardım olsun. Lezzeti güzel oluyor. Üstüne istiyorsanız pul biberi de atarsınız. Acı olmasın. Ha, acı olsun, ben seviyorum da torun sevmiyor fazla acıyı, yiyemiyor. Şöyle az bir şey de pul biber. Ha, şöyle. Tamam. Şimdi bunu kapatalım, pişsin arkadaşlar. Evet bakın lahanamız pişiyor burada. Üstüne de bu şeyleri koydum. Çok güzel bir şekilde. Bu biraz daha kaynasa pişti arkadaşlar. Ha? Nefis oluyor bunun tadı da ya. Aynı o neydi, fasulye yaprağını içiyle aynı lahana sardığım içine fasulye yaprağını da sardım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem lahanam hem fasulye yaprağı sarmam pişti. Size göstermek için aldım biraz. Nefis bir şey oldu arkadaşlar. Çok güzel. İster yoğurtla yiyin, ister yoğurtsuz. Çok güzel olmuş. Değişik bir şey olmuş. Fasulye yaprağı sarması arkadaşlar. Hadi lahanayı biliyor da bunu ben fazla sarmadım. 2 kere falan sardım. Güzel, nefis. Ellerime sağlık. Güzel olmuş. Değişik yani. Üzüm yaprağı gibi olmuyor. Değişik. Değişik bir tat. Denemiş olduk arkadaşlar. Nereden? Tabii ki de bahçemden arkadaşlar. Selamlar herkese.